Herkese merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi bugün size biraz çekilişten bahsedeceğim. Aslında şansınızın ne kadar büyük olduğundan bahsedeceğim çekilişte. Bir de hesap tanıtımı yapacağım. Hesabımı tanıtmamı sürekli istemişsiniz. Bilen arkadaşlar var. Ama bilmeyen arkadaşlar için de hesabın içindeki Pokemon'lara falan bakacağız sırasıyla konuşurken. Onun dışında işte bu nasıl avantajlı olursunuz ya da halen çekilişten haberiniz yoksa onlarla ilgili ufak bilgiler vereceğim sizlere. Şimdi evet, çekiliş katıl abonelerine özel oluyor. Bir de çekilişin tarihini de vereceğim size. O yüzden dikkatli dinleyin. O tarihler arasında bir mani olmasa o tarihler arasında size bu cihazı vereceğim. Bahsettiğimiz cihaz şu anda da aktif olan Pokemon Go Plus Plus. Çok güzel. Zaten yaklaşık 2 haftadır deneyimliyorum. Gerçekten mükemmel çalışan bir cihaz. Eminim çıkan arkadaşın çok hoşuna gidecektir. Şimdi dostlar 20 kişi oldu. Tabii ki üst seviyeden katılan arkadaşlar da var ama toplasanız işte hakkınız şu an, yani şansınız şu an 20'de 1 falan. Neden öyle diyorum? Çünkü belki paylaştığım fotoğraflardan da görmüşsünüzdür. Bir tane platin üyemiz var. En üst seviyeden katılan üye var ama kendi kendi isteğiyle şeyden çekildi, yarışmadan çekildi. Yani çekilişten çekildi. Sadece destek verdi. Buradan da çok ekstra teşekkür ediyorum. En büyük desteği verip ama aynı zamanda çekilişe katılmadı. Bu da sizin şansınızı aslında ekstra arttırmış oldu. Yani şu an karşınızda sadece yaklaşık 20 kişi var. 20'de bir ihtimalle yaklaşık işte 4K fiyat bandında bir ürünü almanız, yani ben olsam delirirdim ve gerçekten elimden geleni yapmaya çalışırdım. Bu gerçekten kanala hani katıl abonesinin yağması ile ilgili bir şey değil. Çünkü katılım başlangıç seviyesi gerçekten çok düşük. Örnek veriyorum, işte iPhone cihazlarla giremeyen arkadaşlar varmış. Ben olsam bilgisayardan tek seferlik bağlanırdım. Yine de katıl abonesi olmaya çalışırdım. Çünkü bu bizim seviyede bir kanalın gerçekten hani örneği olmayan bir şey. Bu bantlarda bir ürünü hediye edebiliyor olması gerçekten bence çok büyük bir şey. Zaten bu benim başarım değil. Bu benim tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Bunu şimdi de yapamazdım. Bundan belki 2-3 yıl sonra da yapamazdım. Bu benim için çok büyük bir şey. Ama çok güzel bir destekle bunu sağlayabiliyoruz. Kaçıran arkadaş eminim ki üzülecek. O yüzden şansınızı deneyin. Tekrardan bir hatırlatma yapayım dedim dostlar. Yani fotoğraflarda paylaştığım Platin üyenin de çıkmasıyla sonuçta ona 4 hak verecektik. Platin üyenin çıkmasıyla birlikte de zaten önünüzden 4 kişinin bir anda çıkması demek bu. Şöyle en basit katıl abonesi, en düşük seviyede katıl abonesi 1 alacak. Onun bir üstü var 2, onun bir üstü var 3 hak. Bir de platin üye var ki o çok ütopik bir şey ama o da 4 hak verecektik biz ona. O yüzden bu şekilde şansınız çok artmış oldu dostlar.
Şöyle hesabı inceleyelim. Birazdan da aklımdaki takvimleri söyleyeceğim size. Aklımdaki çekiliş tarihini size söyleyeceğim. Umarım herkese uyar o tarihler. Zaten bir kere videoyu çektikten sonra artık o ürün o çıkan arkadaşındır. İsterse benden 10 yıl sonra bile almaya müsait olsun. Ben o ürünü bir şekilde o arkadaşa zaten gönderirim. Yani sıkıntı yok. Benle iletişime geçip işte adres bilgilerini paylaşmak istemiyorsa da farklı yöntemler buluruz ama bir şekilde ben o ürünü o arkadaşa ulaştırırım. Sıkıntı yok. Şimdi dostlar şöyle hesap incelemeye geçmeden hemen önce az önce bu arkadaş, bu cihaz Shiny yakalamış. Ben de hiç görmedim. Kontrol ederken fark ettim. Şu Shiny'leri seviyorum. O yüzden bunların evrimini yapacağım dostlar. Meowth'un sanırım Alola versiyonuydu bu. Tam olarak emin değilim. O versiyonun Shiny'si. Shiny Pokemon her zaman candır. Bunun evrimini yapacağız. Ardından hesabı komple incelemeye geçeceğiz dostlar. Umarım hoşunuza gider. Evet, rengi de güzelmiş. Hesabı niye inceliyoruz? Hani içinizden birçoğu belki ilgilenmiyorum diyebilir ama mesajlarda çok fazla isteyen arkadaş var. Onları kırmamak adına da müsait olduğum bir anda hesabı incelemek istedim. Şöyle yapacağız hesabı incelerken. Şuradan daha fazla seçeneği var. Bu yeni keşfettiğim bir şey. Buradan böyle bunların detaylarına bu şekilde bakacağız. İşte burada örnek veriyorum, işte dost Pokemon'u, işte yumurtadan gelen ya da şanslı Pokemon'ları böyle kategorize etmişler. Ben en baştan başlayacağım. Örnek veriyorum, işte kaç tane şanslım var? 9 tane şanslım varmış. Bu Pokemon'lar şanslı olarak gelmiş dostlar bana. Şanslı gelen Pokemon zaten takasla geliyor ve takasla çok küçük bir ihtimalle geliyor. Hani şöyle 5. yıla özel uçan Pikachu'nun işte şanslı olarak gelmesi gerçekten benim hoşuma gitti. İşte son dönem gelen en güçlü Pokemon'lardan biri olan Necrozma'nın şanslı olarak gelmesi hoş oldu. Onun dışında da daha böyle normal Pokemon'larımız var. Evet, bu Pokemon bizim ülkede çıkmıyor. Ben bunu görevleri yapabilmek için bazı hile kullanan arkadaşlardan rica ediyorum. Bunu yapmak zorundayım çünkü ben bir yandan da evet hile kullanmıyorum ama bir yandan da kanalın geleceğini düşünmem lazım. Kanalın geleceği düşündüğüm için bazen bu tarz şeylere başvurmak zorunda kalıyorum ama her zaman diyorum ki hile güzel bir şey değil. Şimdi şanslı Pokemon'larımıza baktık. Şöyle efsane Pokemon'lara bakalım. En yakın, yeni yakaladığımızdan en geç yakaladığımıza doğru böyle bir ufaktan inebiliriz. Zaten kanalı eğer yakından takip ediyorsanız bunları görmüşsünüzdür dostlar. İşte Necrozma'nın iki versiyonunda burada yaptık. Kozmo'yu yeni aldık. Yine görevden geldi. Bu şu an bendeki zaten en güçlü Pokemon'lardan biri. Hatta en güçlü Pokemon sayılır zirvede. Onun dışında şöyle aşağı iniyorum. Bayağı bir Necrozma aldığımı görüyorsunuz zaten. İşte şu Giovanni'den gelen Pokemon. İşte kaçırdıysanız bilin ki bu Pokemon'u almışız belki de en son. Belki de ondan sonra da gelmiştir. Ben de kaçırmış olabilirim ama elimden geldiğince işte bütün mitolojik Pokemon'ları ya da bütün efsane Pokemon'ları ya da bütün Shadow Pokemon'ları yakalamaya çalışıyorum. Mesela bir mitolojik Pokemon bildiğim kadarıyla ve Pokemon'un Shiny'sinin oluşu hesabı aslında iyi bir seviyeye taşıyor. Çünkü bu tarz Pokemon'ların oyuna gelme ihtimali gerçekten çok düşük. Mesela Pokemon'un Shiny'sinin olduğunu inanın ben de hatırlamıyorum. Zaten 2023'te alınmış. Şöyle bakıyoruz. Şu uçan şeylerden, kuşlardan, tütsüyle gelen kuşlardan da bazı Pokemon'larım var. Şöyle devam ediyorum. Zaten şu Pokemon'u çok fazla almıştık. Bu kadar iyi olması normal. İşte şu Pokemon'u zamanından Mithat'tan almıştım. Yine böyle benim sevdiğim Pokemon'lar arasında. Şöyle ufaktan sizlere göstereyim dostlar. Ardından diğer taraflara geçeceğim. Hoşunuza gitmeyen bir taraf olursa buraları hızlı geçersiniz ama merak eden arkadaşlar olduğu için ben de elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Mesela yine çok sevdiğim Shiny'lerden biri. Ki Shiny benim için zaten çok farklı bir klasmanda. Shiny Pokemon ben seviyorum. Şöyle detaylı bakıyoruz. Buraları isterseniz yavaşlatıp da bakabilirsiniz. İsterseniz durdurup da bakabilirsiniz. Çok fazla Pokemon olduğu için hızlı hızlı elimden geldiğince geçmeye çalışıyorum. Bakın burada Lunala ve Solgaleo'yu görüyorsunuz ama ikisinin üzerinde de blur atılmış durumda. Çünkü bu Pokemon'ları anca ayırdığınız takdirde alabiliyorsunuz. Bu Pokemon'lar evet sizde var ama şu an yok. Yani üstteki Pokemon'u Necrozma ile ayırdığınız zaman bu Pokemon'u aslında tekrardan elde etmiş oluyorsunuz diyebiliriz. Evet, efsanevileri bitirdik. Mitolojik Pokemon'lara geçtik. Mitolojik Pokemon'ları da böyle ayrı bir kategoriye koymuşlar. İşte daha en son aldığımız görevden gelen, festivalden gelen Pokemon. Emin olun bir daha bakmadım. Mesela şu Pokemon'un mitolojik oluşu belki de bir hafta önce öğrendim. Maksimum bir hafta önce öğrendim. Hani burada görünce bana sorarsanız çok da mitolojik Pokemon değil. Çıktığında çoğu zaman almıyoruz bile. Meğersem mitolojik Pokemon. İşte kanalın en değerli Pokemon'larından biri. Paha olarak da gerçekten çok değerli bir Pokemon. Shiny oluşuyla birlikte. Hani ileride bir gün hesap değiştirme ihtimalinde hesaba gerçekten benim bildiğim kadarıyla değer katacak Pokemon'lardan biri. O. İşte Mew, zaten Mew'le ilgili çok video attım. Zamanında çok yanımda bulundurdum. Çok yanımda tuttum. Ki oyundaki belki de en, en çok sevdiğim Pokemon Shiny Mew'dir. Hani bir gün biri sorarsa oyundaki en sevdiğim Pokemon hangisi diye Mew'i söylerim. Şöyle aşağı inelim. Şu Pokemon da vardı. Bir ara geçip gitti. Belki aranızdan hiç görmeyenler bile vardı. Oyuna yine böyle bir görevle geldi. İşte bir paralı biletle geldi. Onu aldık. Hatta ben unutmuşum bile. Tekrar gördüm. Şu da böyle çok küçük geçti gitti. Bu da bir mitolojik Pokemon'muş. Devam ediyoruz dostlar. Bu da mitolojik Pokemon'muş.
Onun dışında Çelebi var. Bunun zaten Shiny'sini yakında alacağız. O açıdan benim için değerli. Bu da böyle yine oyuna böyle biraz ses getiren Pokemon'lardan biriydi. Öyle hatırlıyorum. Öyle kalmış aklımda. Mitolojik geçtik. Arınmış Pokemon. Bunlara bakmaya gerek yok. Yani bunlar aralarda bazı hatalar da var. Arındırmamız gereken Pokemon'lar da vardı ama hani benim için çok değerli Pokemon'lar değil. Bunları geçiyoruz dostlar. Onun dışında gölge Pokemon'lar. Gölge Pokemon'lar aslında değerli. Şöyle göstereceğim. Pokemon'lar aslında değerli çünkü gölge Pokemon'lar arasında da örnek veriyorum bir efsanevi gölge olarak aldığınızda bu Pokemon'a gerçekten değer katıyor. Normalde bulamayacağınız bir şey. Onun dışında da benim iki tane şöyle özel Pokemon'um var. Bilenleriniz vardır. İşte hem gölge hem shiny olan Pokemon'da çok bu ihtimalde yakalamanız normalin de üstünde çok nadir. O yüzden bu tarz Pokemon'lara eğer koleksiyon anlamında hesabınıza değer veriyorsanız mutlaka tutmanız gerek. Ben öyle düşünüyorum. Aksini düşünen varsa yorumlara yazabilir, konuşuruz. Benim için ben şöyle bir Pokemon'u görmek benim hoşuma gidiyor. Hem shiny olacak hem de gölge olacak. O yüzden hani nadirliği gerçekten önemli planda. İşte bir Pokemon'un Shadow'unu almak, örnek veriyorum. Misal işte %1 ise %1 ihtimalle geliyor oyunu alıyorsunuz. Onun bir de shiny çıkma ihtimali bence çok ütopik bir şey diye düşünüyorum. Sonra parlak, yani benim en sevdiğim kısım. Şuraları biraz size detaylı göstereceğim. Kaç tane olmuş? Parlak Pokemon'lardan normalde adet gösteriyordu. Hemen bakayım. Evet, 231 tane parlak Pokemon'umuz olmuş. Bunlar benim için çok değerli. Bunların arasında çok çok değerli olduğunu düşündüklerim de var. Örnek veriyorum, bir Pikachu'nun hem kostümlü oluşu hem de shiny oluşu bence gerçekten güzel. Bu da aynı şekilde en son etkinlikte almıştık. Hem kostümlü hem shiny. Şimdi bu yenileri görmüşsünüzdür ama alta doğru indikçe aslında oyuna böyle nadiren gelmiş Pokemon'ları da belki yakalamışımdır. Onları görünce hoşunuza gidebilir dostlar. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bu arada bunları size gösterirken bir yandan da tarihleri söyleyeyim dostlar. Tarihi az önce söylemedim. Ağustos'un 15-16'sı ya da 14'ü de olabilir. Yani 14, 15, 16 o tarihler arasında bu 3 tarihte çekilişin videosunu yayınlamaya çalışacağız. Bir aksilik olmazsa, biliyorsunuz ben de çalışıyorum. İşte bir aile geçindiriyorum sonuçta, hani müsaitlik durumu olmayabilir ama o 3 gün içinde eğer müsait olmasam bile katıl abonelerin fotoğraflarını çekerim. O fotoğraf çektiğimiz fotoğrafta kim varsa o tarihte, kim almışsa o tarihler arasında, zaten bir aylık biliyorsunuz bunlar. Çekilişimizi yaparız. O arkadaşlara ödülünü kim hak ettiyse, kim kazandıysa, kim en çok istiyorsa onu vermiş oluruz. Ama ben size gerçekten dostane bir şekilde alma ihtimaliniz şu an yüksek. Değerlendirin diyorum. Çünkü 20'de bir ihtimal bence büyük bir ihtimal. Çıkma ihtimali var. Değerlendirseniz üzüleceğinizi düşünmüyorum. Hesabı incelemeye devam edelim.
Şöyle yine şapkalı bir Shiny'miz var. Aşağı doğru takip ettikçe işte Shiny Shadow Pokemon'umuz var. Onun dışında bunlar kostümlü mü sayılıyordu? Yok, bunlar farklı versiyon sayılıyordu. Ama onlar da eminim özeldir. Şöyle aşağı iniyoruz dostlar. Riolu, Lucario, bunlar çok sevilen Pokemon'lar. Eminim bunları görüp yoksa isteyen, işte arzulayan arkadaşlar vardır aranızda diye düşünüyorum. Şöyle detaylı devam edelim bakmaya. Kaçırdığım olabilir. Şu anda da dışarıdayım. Belki de önemli bir taneyi geçmiş olabilirim. Gören arkadaşlar işte şu abi şu daha önemliydi, şu daha güzeldi diye yorumlarda buluşuruz. Önemli olan sizin bakmanız. Ben merak eden arkadaşlara göstermeye çalışıyorum aslında. Bunu da takasla almıştım. Bu da benim için çok değerli. Veren arkadaş çok sevmiyordu ama ben yani daha önce hiç karşılaşmadım oyunda. Bayağıdır yakaladım. Bayağı da Ditto yakaladım. Karşılaşmadım. O yüzden benim için değerli. Mesela bu çok ender bir görmemiştim daha önce. Ve Shiny'ler arasında bence en enderi bu. En enderlerinden biri bu diyelim. Hem kostümlü hem Shiny çok nadir geliyor dostlar. Birkaç tane var zaten. Kostümlü Shiny'niz varsa lütfen ona sahip çıkın. Koleksiyon anlamında değerli. İleride bir gün takas yapacağınız zaman size çok faydası olabilir. Karşılığında çok güzel Pokemon'lar alabilirsiniz. Bunlar değerli Pokemon'lar. Aklınızda bulunsun. Evet. Etkinlik Pokemon'ları neden önemli? Çünkü bunlar oyuna bir kere geliyor dostlar. Çok nadiren bir daha geliyor. O yüzden etkinlik Pokemon'ları kaçırmayın. Evet, yine fazladan fazladan tuşlara basıp fazladan geçtik. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi Snorlax, bunun videosunu zaten atacağım. Önden görmüş olursunuz. Snorlax değerli bir Pokemon. Snorlax sadece bu cihazı alanlara verilen bir Pokemon. Bu da etkinlik Pokemon'u sayılıyor. Bunlardan fazla olursa sizlere paylaşabiliriz ilerleyen dönemde. Eğer cihaz çıkmazsa sizlere ve bu Pokemon'u istiyorsanız sizlere paylaşabiliriz. Bu Pokemon çünkü oyundaki yine böyle aşırı nadir Pokemon'lardan biri. Özellikle Shiny gelirse benim kağıt üzerinde gördüğüm en fiyatı en yüksek Pokemon'lardan biriydi dostlar. Merak eden arkadaşlar bakabilirler. Şöyle etkinlik Pokemon'larına aşağı doğru bakalım. Etkinlik Pokemon'u dediği nadiren belirli zamanlarda gelen işte şapkalı, kostümlü o tarz Pokemon'lar. İşte Pikachu'nun envai çeşitleri var. Bunların oyuna bir daha gelme ihtimali çok düşük. Ve işte düşükken sizi yakalarken bir de ekstra shiny geliyorsa gerçekten şanslısınız dostlar. O yüzden etkinlik zamanı Pokemon'ları mutlaka yakalayın. Mesela şu da şöyle kostümlü, aynı zamanda shiny Pokemon. İşte Rengar'ın bu versiyonu var. Aynı zamanda bu arkadaş evrim de geçirebiliyor. O yüzden ekstra güzel. Hem kostümlü hem evrim geçiriyor. İşte bu 5. yılı özel etkinlik, aynı zamanda şanslı gelmiş Pokemon. Bu da güzel. Şöyle aşağı doğru iniyoruz dostlar. Pikachu'nun dediğim gibi çok versiyonu var. Bunları böyle durdurup durdurup Bakabilirsiniz. Şu da mesela etkinlik Pokemon'uymuş. Elinde çünkü şöyle sağ ya da sol elinde, şu an tam olarak ne taraftan baktığınıza bağlı ama şu elinde bir tane arma var. Bu da bir etkinlik Pokemon'uymuş. Şöyle iniyorum. Pichu'ları seviyorum. Kafasında işte kostümü olan ya da Pikachu'ların çok fazla kostümlü olan versiyonları var. Bazılarını çok seviyorum. Denk gelirse gösteririm. Mesela şunlar çok güzel kostümler. Yani bu oyunu biraz daha koleksiyon vari bakabilirsiniz dostlar. Koleksiyon anlamında güzel. Mesela şu oyuna ben girdiğimden beri bir kere geldi bildiğim kadarıyla ve o ara aldınız aldınız, alamadınız bir daha alamazsınız. İşte 100 IV'lik şöyle bir Pokemon'umuz var. Bir yandan da ekstra değer katıyor oyuna. Onun dışında işte gözlüklü olan Squirtle versiyonları var. Ki çizgi filmde normalde bunların değeri çoktu. Hani bir dönem geldiler ve geri gittiler. O açıdan iyiler. Mesela şu var. Mimikyu'du sanırım. Mimikyu kostümü giymiş bir Pikachu. Normalde tam tersi. Pikachu'dan nefret eden Mimikyu Pikachu'ya benzer. Bizim burada Pikachu Mimikyu'ya benzemiş. Güzel bir espri var burada. Onun dışında bu şekilde dostlar. Etkinlik Pokemon'larımızda şöyle yine fazladan çıktık. Şöyle yapalım. Ne kaldı geriye? Hızlıca göstereyim size. Takaslanan Pokemon'lar var. Bunlar çok da önemli değil. Yani her an her şey olabilir sonuçta. Takas Pokemon'ları bunlar. İşte evrim geçiren Pokemon'lar var. Önemli değil. Mega evrim geçirebilenler var. Belki bunları merak edersiniz. Şöyle ben hızlıca göstereyim. Bunların benim mega evrim geçirme ihtimali olanlar ya da geçirdiğim Pokemon'lar gibi düşünebilirsiniz. Aralarında Shiny'ler de var. Şöyle hızlıca geçeyim. Onun dışında dostlar şöyle konum arka planı neyi bilmiyorum. Çıkmadı. Özel arka plan var. Şu megayı kapatayım. Özel arka plan bu Pokemon'la birlikte geldi ve normalinden daha değerli diye biliyorum. Şöyle arkasında solucan deliği görünen Pokemon'muş. Bunu da ben bu Pokemon'la birlikte öğrendim. Yani çok yeni öğrendim. Özel arka plan belki de bu Pokemon'la birlikte geldi. Daha detaylı bilgilere sahip olan ve bu konulara çok meraklı olan arkadaşlar var. Onlar lütfen bizimle paylaşsın. İşte macera etkisi olan Pokemon şu, şöyle tarif edeyim dostlar. Geçen de videoda hani arayıp da bulamadığımız şey vardı ya. Şunların işte aynı zamanda kullan seçeneği olan, hani ekstra bir özelliği, ekstra bir patlama gücü olan Pokemon'lara deniyormuş bu. O yüzden bunları da böyle ayrı yapmışlar. Buradaki Pokemon'ların ekstra işte zaman kükremesi tarzında, ne bileyim Palkia'nın işte şöyle şu özel atağı olan versiyonlarının da ayrı bir şeyi var.
Ayrı bir kategorize edilmiş. Sonra ne gösterebilirim size? Sonra mükemmel olan Pokemon'ları gösterebilirim. Evet, 2021'de mi ne başladık herhalde? 2021'in 5. mi 6. mı aylarında başladık. Ondan beridir. Tabii ki ilk dönemler hani bu kadar ciddiye alarak oynamadık ama o günden bugüne 40 tane yakalamışız dostlar. 40 tane işte şey Pokemon'u var. Tamamen full olan Pokemon'u var. Hatta mesela şuna konu gelmişken şunun da evrimini yapayım. Bu arkadaş da full zaten. Bunun da evrimini yapayım. Kenarda beklesin. Full Pokemon ne olursa olsun benim için değeri var. Çünkü bulunması yine böyle ekstra ekstra nadir. O yüzden hem Shiny'ni bulup hem full bulmak gerçekten çok önemli oyunda. Bunun da bilmiyorum gücü nedir ne değildir ama yine de yaptık. Hikayesine bakalım bunun. Hikayesi neymiş? Yani okyanusun derinliğinde yaşayan ve daha önce kolay kolay insanların karşısına çıkmayan da insanların işte haberdar olmadığı bir Pokemon gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bakalım, bu Pokemon'lar full, aralarında tabii ki birkaç tane iş yapacak olan var. Onun dışında gerisi zaten çöp olabilir. Yani örnek veriyorum işte Necrozma burada iş yapabilir arasında. İşte Dragonite şu. Bunlar hani kasarsanız az çok iş yapabilir. Bu mesela sonuçta nadir bir Pokemon. Nadirden de kastım normalinin dışında bir Pokemon. Ve bunun da full gelmesi aslında iyi olmuş. Venusaur zaten her türlü iş yapar. Megası var. Bu da böyle. Yani şeyden memnunum. Full Pokemon'larımdan memnunum. Tabii ki daha çok ister. Ama bu durumda 40 tane yakalayabilmişim sadece dostlar. Devam edelim. Full'ün dışında 3 yıldıza gerek yok. İşte bölgelerdeki Pokemon'lar var. Hani bölgelerde neler yakalamışız diye. İşte onun dışında işte dövüştür, hayalettir, cartçurt, işte bu tarz bir koleksiyon var. Benim göstereceğim size iki şey kaldı aklımdaki. Eksik kalan yanları da göstereyim. İşte oyundaki ilk yakaladığım Pokemon diye açtığımda benim ilk yakaladığım Shiny Pokemon, bunu bırakmışım. İlk yakaladığımdan kasıt bırakmaya değecek olacak. Öyle düşünün. İşte bunları bırakmaya değer düşünüp bunları kanalda bırakmışım ben. Bunlar benim oyundaki ilk yakaladığım işte en eski tarihli Pokemon'lar, zaten 2021 olarak görebilirsiniz. Aradan bayağı zaman geçmiş. Bol bol emek vermişiz. Onun dışında şurada ne varmış ya? Ha, şu an bununla uğraşamam. Şöyle görevlere de bir ufak bakalım. Sonra şeye devam edeceğiz. Merak ettiğiniz bir konu daha olduğunu düşünüyorum. Mesela işte şurası. 43 seviyeyiz. 43 seviye bitmek üzere.
İşte yürünen mesafe 3800 kilometre yürümüşüz. Hilede burası artıyor mu artmıyor mu bilmiyorum ama bu hesap tamamen organik ve hiçbir şekilde hileye yakalanmamış. Yani hile yapılmamış içinde. Eğer zaten inanmıyorsanız, hile yaptığımı ispat ederseniz kanalı da bu şeyi de hediye edebilirim size. O kadar da netim ben bu konuda. Çünkü ben başladığımdan bugüne yaklaşık bir 10-15 kere işte hiledir diye yorum aldığım için bu konu biraz hassas bende. Hile yapmıyorum, hileyi de önermiyorum. İşte 41.000 Pokemon yakalanmış. Gidilen Poke duraklar 24.000 tane yakalanmış. İşte 51 milyon tecrübe puanı var. Başlangıç tarihi de 2021'in 6. ayın 5'i. O tarihte oyuna girmişim. İşte çekim yapar mıyım yapmaz mıyım diye düşünmüşüm mutlaka. O şekilde yapmışız dostlar. Onun dışında uyku süremizi takip ettiği için bu cihazla ben de şu an gece vardiyasındayım. O yüzden uyku düzeni biraz şaştı. Normalde 8 saatin altında yatırmıyorum. İşte şurada alınan ödüller var, alınan şeyler var. Bunları siz kasıyorsunuz. Aslında bunlar da oyunun şeyin hesabın aslında ne kadar ileri seviyede olduğunu gösteren küçük madalyalar. Buradan anlayan arkadaş aslında detayları biliyordur işte ne kadar yürümüşüz, ne kadar etmişiz, ne kadar yakalamışız falan diye. Kostümler falan var. Oralara girmeyeceğim. İlla ki aralarında böyle etkinlik zamanı alınan kostümler vardır ama kostümlere çok önem vermedik. Kostümlere para harcamak istemedim. Şöyle genel bir bakıyorum. Pokédex'imi gösterebilirim size hızlı bir şekilde. Bu bölge zaten full olmasa Mew'i alamazdık. Sanıyorum Mew buradan alınıyor. Evet, Mew buradan alınıyor. Bu görevi tamamlamadan yapamazsınız. Bu bölge de önemli dostlar. Bu bölge de bitmezse bu sefer Çelebi'yi alamıyorsunuz. Zaten bu şekilde gittiği için muhtemelen bu bölgeyi de, bu üçüncü bölgeyi de bitireceğiz. Burada birkaç tane eksiğim var. Onları da tamamlarsam belki de şunun, işte zaten bunun shiny'sini almıştık ama belki de bunun da görevi gelebilir ekstradan. Sonra Sinnoh bölgesinde burada da fena değil. 3 tane eksiğimiz var. Aslında Pokédex'imiz de gayet zengin ama ben aşağılarda böyle çok eksik olduğunu bildiğim bir tane var. Burada da böyle birkaç tane eksik. Aralardan doldurmaya çalışıyorum. İşte takasla bazen bunları tamamlamaya çalışıyorum. Evet, bu bölgede Kalos bölgesinde aslında çok ciddi eksiğimiz var. Alola bölgesinde keza aynı şekilde çok ciddi bir eksiğimiz var. Sonuçta Galar'da Galar'ı bitirebilirim. Şunun evrimini yaparım, olur biter. Bir tane var zaten. Evrimini yaparım, Galar'ı bitiririz. Hisui bölgesinde bir tane Pokemon var. Bilmiyorum ne olduğunu. Paldea bölgesi korkunç şekilde eksik. Benim oyundaki en çok eksik olduğum bölge. Belki de oyuna gelmemişlerdir, bilmiyorum. Ama ben burayı tamamlayamamışım. Bilinmeyende de zaten Melmetal var. Onu da almışız. Bu şekilde dostlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Ben hesabı elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım.
Merak eden arkadaşlara umarım cevap olmuştur. Dediğim gibi tarihler önümüzdeki ayın 14, 15, 16'sı arasında bir yerde olacak. Yani bunu Instagram'dan da görebilirsiniz. YouTube'a da yayınlayacağım. WhatsApp kanalına da yayınlayacağım. Her yere yayınlayacağım. Siz yine de elinizden geldiğince her yerden takip edin. Ve çıkan arkadaşa bir şekilde ben bunu ulaştırırım. Yani bir şekilde bu işi yaparız. Çıkan arkadaşın her türlü o cihaz kendisinindir. Nasıl kullanmak istiyorsa, nasıl değerlendirmek istiyorsa değerlendirebilir. İşte örnek veriyorum. Platinum üyemiz dedi ki ben de çekilişe katılmak istemiyorum. Ben sana destek vermek istiyorum. Ama ben çekilişe katılmak istemiyorum dedi. Belki de ona çıksaydı belki de reddedecekti. Çünkü zaten en başından istemiyordu. O yüzden dostlar çıksın. Çıkan kişi ona göre değerlendiririz. Dediğim gibi 20 kişi var önünüzde. 20'de bir ihtimalle bu değerli cihazı almayı bence kaçırmayın. Yine de siz bilirsiniz. Bir dost tavsiyesi. Kendinize iyi bakın dostlar.